Merhaba, ben İngilizcevi öğretmeni Yağmur Uçak.
Merhaba.
Lili de İngilizce Evi'nin sevimli karakteri.
Ben de sizlerle birlikte Yağmur Öğretmen'den İngilizce öğrenmek için sabırsızlanıyorum.
Biraz İngilizcevi hakkında konuşalım mı Lili?
İngilizcevi'nin amacı nedir? İngilizce evinde nasıl İngilizce öğreneceğiz?
İngilizce Evi'nin amacı, videoları izleyerek temelden İngilizce öğrenmeye başlayabileceğimiz, ailece keyifli vakit geçirerek öğrenim sağlayabileceğiniz, kelime ve gramer bilginizi geliştirebileceğiniz, sınavlarda başarılı olmanızı sağlayacak, Lili ile quiz zamanında öğrendiklerinizi pekiştirebileceğiniz, ücretsiz, her yerden rahatça ulaşabileceğiniz, bol görsel, animasyon içeren, eğlenceli, herkesin ilgiyle ve severek izleyebileceği bir eğitim platformudur. İngilizce Evi'nde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.